Mononoke üçlemesinin ilk filmi Karakasa'yı izledin mi? Sen de benim gibi Ayakashi ve Mononoke'den bir şeylerin eksik olduğunu hissetmiş olabilirsin. Hadi gel bunun nedenlerine birlikte bakalım. Ayakashi ve Mononoke orijinal yapımlardı. Karakasa ise animenin başarısından sonra elde edilen bir manga uyarlaması. Mangalar genelde hikayeleri derinleştirmek için şahane platformlar olsa da Karakasa'nın hikayesi neden bu kadar yüzeysel hissettiriyor? Mononoke'nin bizi bu kadar etkilemesinin nedeni karakterlerin şaşırtan ve derinden etkileyen geçmiş hikayeleriydi. O öfke, üzüntü, keder, nefret gibi duyguların altında yatan derin öykülerdi. Bugünün ve geçmişin akıl sağlığı yaratacak şekilde iç içe geçmesiydi. Ancak bu filmde bu hikaye bileşenlerinin neredeyse hiçbiri etkileyici bir şekilde işlenmemiş. Ne Makoto, ne Katachi, ne de Kotowari açısından beklenen derinliği sunmuyor. Üstelik filmin adı bile bunu vaat ederken. Bunun bir nedeni Ayakashi'den beri senaryoları yazan Chiaki Konaka'nın bu projede yer almaması ve Mononoke'nin yaratıcısı Kenji Nakamura'nın bu rolü üstlenmeye çalışması olabilir. Mononoke'nin ana karakteri Kusuri Uri'nin o buğulu ve ruhani sesi Karakasa'da yok. Bir skandal nedeniyle bu filmde yer alamayan Takahiro Sakura'nın yerini Hiroshi Kamiya alıyor. Hiroshi Kamiya harika bir seslendirme sanatçısı olsa da Kusuri Uri'nin o büyüsünü hissettirmeyi başaramıyor. Mononoke'nin en çarpıcı yönlerinden biri sanat anlayışı. Edo dönemindeki kaiden hikayelerini yaşatan Mononoke, maskeler, makyaj, duruş, dramatik anlatı ve aydınlatma konusunda Noh ve Kabuki tiyatrolarından esinleniyor. Arka planlarda ukiyo-e baskılarındaki iki boyutlu perspektif kullanılırken Japon kumaşlarındaki wagara desenleri de hikayeye zenginlik katıyor. Bunlar Karakasa'da da mevcut ama animasyonun modernleştirilmiş olması o tadı vermiyor. Çünkü önceki yapımlarda animasyonun hareketlerindeki sadelik ve ritmik yavaşlık izleyenin bu sanatsal detayları fark etmesine olanak sağlıyordu. Mononoke, Karakasa filmiyle kendi sanat anlayışından yemiş gibi görünüyor. Taima Kılıcı da dahil olmak üzere Mononoke'nin Karakasa filmi Ayakashi ve Mononoke'den aldığımız keyfi veremiyor. Sen de izlediysen ne düşünüyorsun? Bu detaylar senin de izleme deneyimini etkiledi mi? Hadi yorumlarda konuşalım.